Özür dilerim canını yaktığım için.
Hayır, ondan bacaklarım çok acıyor.
Sakın burnundan hortum çıkarmıyorsun. Tamam mı? Bende kal. Benim ismim neydi? Benim ismim neydi?
Bahadır abi. Yoldayım Ahmet, beni kurtarsınlar. Ben de varım.
Ha?
Ama ben çok korkuyorum.
Korkma, korkma. Korkma Ela.
Elif, Elif çıkartın. Elif, Elif deniyor. üç yaşındaki Elif'e.
Ben ve annem babam vardı.
Hı hı.
Onlar vefat etti. Bir ben kaldım.
Abla çok korkuyorum.
Tamam, hiç korkma. Korkacağın hiçbir şey yok.
Elimi tutar mısın?
Ver, tabii ki tutarım. Tabii ki.
Çok korkuyorum.
Korkma.
Onur ve gurur duyduğumuz lider geliyor. Ak kadroların genel başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Deprem dolayısıyla alınması gereken önlemlerle ilgili yine bir araştırma önergesi verildi. Üç ay önce AK Parti ve M H P milletvekillerinin oylarıyla reddedildi.
Tamam Buse, çok güzel bir fikir bu. Köpekleri salacağız, sen de kedi sesi çıkartacaksın.
Her depremden üç gün sonra unutuyoruz. Kanal İstanbul için yetmiş beş milyar diyeceğinize yetmiş beş milyarla Türkiye'nin tüm konutlarını halledersiniz.
Depremde ölenlerin bütün günahı onların boynundadır.
Türkiye genelinde üye sayımız şu an itibariyle Rabbime hamdolsun on bir milyonu aştı.
Yurttaş olarak sesimizi yükseltelim işte. Manzara bu.
Bak birazdan dışarı çıkacağız seninle.
Bacaklarımı, ayaklarımı hissetmiyorum.
O ayakların üzerindeki o demiri kopartacağım.
Annen gayet seni bekliyor, tamam mı? Biz senden haber ilettik. O da seni çok özledi. Tamam.
Çok korktum.